Önce ne yapmamız gerek? Ne yapmalıyız? Öncelikle ne yapmalıyız? Bedenimizi tanımalıyız. Makina şöyle çalışıyor bakın. Yediğiniz her şey ağızdan başladığından itibaren emilim sağlıyor. Emilim bağırsak duvarından geçerek hücre ağzına geliyor. Hücre bunu kabul ederse içeri alıyor. Kabul etmezse ne yazık ki midede kalıyor. Hücreye giden gıda içeri gitmiyor. Gıda gitmediği zaman yanma artı enerji düşüyor. Ve yediklerinizi dolayısıyla yakmak yerine yediklerinizi biriktirmeye başlıyorsunuz. Biriken gıda hem vücudu asitik yapıyor hem de fazla yağlanmayı arttırıyor. Stok olarak duran yağ asitleri bir dönem sonra yağ moleküllerine, daha sonra da obeziteye varan yağlanmaya geçiyor. Sistem buysa sorun nerede? Arıza nerede? Arıza baştan itibaren hücrenin gıdayı kabul etmemesinde. Peki neden gıdayı kabul etmiyor? Sıklıkla yenilen atıştırmalar, yemek yedikten sonra tekrar tekrar bir şeyler yeme isteği, aldığınız gıdanın sonrasında tekrar bir şeyler yeme isteği oluşmasına sebep oluyor. Aldığınız gıdadan dolayı karnınız doymasına rağmen halen bir şeyler yeme, bir şeyler atıştırma isteği oluyor. Ve genel olarak da halsizlik, kırgınlık gibi gibi şeyler de bunların belirtileri zaten. Peki problem nerede? Yediğiniz her şey pankreas tarafından uyarılarak hücre ağzına gidiyor. İnsülin hormonu hücrenin kapısını açmaya çalışıyor. Ve gıda içeri giriyor glikoz olarak, fakat bir süre sonra insülinin verdiği bu emirlere direnç göstermeye başlıyor. Buna halk arasında gizli şeker, genel adı ile insülin direnci deniliyor. Yediğiniz eser miktardaki zaten gıda oraya gitmediği için enerjiniz düşük kaldığında sık sık atıştırmalar, diyetler, kalorisi düşük uygulanan Yöntemlerle hücreye giden gıdayı maalesef ki bu işi daha da zorlaştırır hale getiriyorsunuz. Ve dolayısıyla da gıda oraya da zaten gitmiyor. Hatta spor bile yapsanız bunun hiçbir faydası olmuyor. Peki ne yapmalıyız? Oraya da geleceğiz. Öncelikle yediğiniz gıdan yanmadığı zaman vücudu asitik yaptığı, vücuttan temizlenmediğinde asitik olduğu ve fazla toksit maddelerden dolayı ne yazık ki vücut suyunuzun sertliğinden dolayı ve beyne şu hareketi yaptırıyor. Beyin diyor ki bu asitik ortamda elde avuçta ne varsa tutayım da yağları bari kasları ve dokuları zarar vermesin diyor. Karaciğer yağlanması gibi gibi şeylerin oluşmasında bütün sebebi de budur. İç yağlanmaların çoğu sebebi de vücudun asitik olmasından dolayı beynin bunu tutmak istemesidir. Anlamanız gereken buysa neden kalori hesaplarıyla yapılan az yediğimizde kiloyu verdiğimiz ama yağdan veremediğimiz zin sebebi de budur. Bunu da neden olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Hele hele az yedikten sonra.